Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump dört Temmuz'da meydana gelen sel felaketinden ağır şekilde etkilenen Teksas eyaletinin Kerr bölgesinde incelemelerde bulundu. Eşi Melania Trump'la bölgeye giden Trump, yaşamını yitirenlerin aileleriyle görüşerek başsağlığı dileklerini iletti. Trump, Guadalupe Nehri'nin sadece kırk beş dakikada sekiz metre yükseldiğine dikkat çekerek daha önce hiç böyle bir şey görmedim ifadelerini kullandı. Öğrenci kampında hayatını kaybeden kız çocuklarına da değinen Trump, yaşanan trajedi karşısında derin üzüntü duyduğunu belirtti. Trump, Vali Greg Abbott'un talebiyle afet merkezi ilan edilen Kerr ilçesine ek olarak sekiz ilçede daha olağanüstü hal ilan edildiğini ve hükümet yardımlarının genişletildiğini açıkladı. Geçen haftaki selde en az yüz yirmi kişi hayatını kaybetti, yüz yetmişten fazla kişiye ulaşılamadı. Şiddetli yağışların ardından taşan nehir, yüzlerce evi ve altyapıyı kullanılamaz hale getirdi.